Evet bayanlar baylar, merdivenden kayanlar, herkese selamlar. Merhaba, ben Alp. Almanya'nın modern köyleri, tarım ve yeni skuterum. Ee, Mimin Pro iki bu. kırk beş kilometre menzili var. Yani çok teknik detayını bilmiyorum açıkçası. Almadan önce araştırmıştım da. Yine de şöyle bir kısaca bir anlatayım. Ee, Mi Pro iki kırk beş kilometre menzili var bunun. yirmi kilometre hızla gidiyor. Buna ekstra yazılım falan da atıp yani otuz yedi kırklara falan da çıkarılabiliyor. Ama Almanya'da e, bunun prosedürü yirmi. yirminin üzerinde giden bir skuter olursa polis ceza yazıyor. Yani yetmiş euro cezası var. O yüzden standardı Almanya'da yirmi. Ama ekstra yazılım mazılımla hızlandırılabiliyor. Da cezası var. Evet, şöyle kamerayı çevirebiliyoruz mu? Evet, çevirdik. Bisiklet gelenler var. Onları da rahatsız etmeyelim.
Sehr gut.
Nein. Evet. Arkadaşlar skuterumuz bir. Bu. Şu şekilde bu kırk beş kilometre menzili olduğu için şu açı biraz büyük. Bunun bir Pro birler var. Pro birler daha ufak. Şöyle daha küçük geliyor. Bak buradan da sürekli bisikletler geçiyor. Burası Fahrradstraße diye geçiyor. Yani bisiklet yolu. Skuter'ı kısa bir anlatayım. Hemen bir etrafı göstereceğim size. Şu şekilde. Ee, bunun bir yıllık plakası var. Şu şekilde bir plaka var. Bu plakaya da e, plakası ve sigortasına da yirmi dokuz euro verdim. Bir yıl hem sigortası hem plakası oluyor. Şu şekilde bir göstergesi var. Spor modu var. Normal mod var, bir de yürüme modu var. Ee, spor modda yirmiyi görüyor. Normal modda on. Yürüme modu da üç ya da beş falan olması lazım. Yürüme modunu hiç kullanmadım. Şuraya bir kere bastığımız zaman da lambası yanıyor. Bakın şuradan lambası yandı. Şu an çok belli olmuyor ama karanlıkta gayet belli oluyor. Arkadaşlar yeni gelenler bu arada sorularınız varsa bir de videomuzu beğenin. Arkada da yine bu şekilde bir lambası var. Bayağı belli oluyor yani. Skuterumuzu da şu şekilde basılı tutarak kapatıyoruz. Evet, Almanya'da tarım dedik. Tarımdan bahsedelim biraz. Bakın arkadaşlar orada koyunlar var. Yani burası sürekli yağış alan bir bölge olduğu için koyunlar yani saman falan ekstra bir şey vermeden orada çok güzel karınlarını doyuruyorlar. Koyunlar da gerçekten çok iri yani. Sürekli yeşilliğin içinde yayıldıkları için bayağı iriler. Burası, buraya ne ektiler? Burada bir buğday vardı. Topladılar. Tekrardan bir şeyler ektiler. Dur bakalım şöyle yakından bir bakalım neymiş.
Tarlanın içine kadar girdik. Ne bu? Çilek. Arkadaşlar çilek ekmişler. Evet, burası çilek. Bakın orada da iki sıra çilek var. Orada hatta şey, e, gündüz insanlar girip çilekleri kendileri toplayıp işte ne kadar alırlarsa ona göre para ödeyebiliyorlar. Şimdi birazdan o tarafa da gidebiliriz. Bakın bura buğday tarlası. Yani tarıma burada çok büyük önem var. Bakın buğdaylar da çok güzel olmuş. Şu şekilde bir tane de koparayım. Kalitesine bakalım. Anne, aynen bunların toplama zamanı gelmiş. Bakın arkadaşlar buğday bayağı kaliteli yani. Burada sulama sistemi falan yok. Adamlar ekiyorlar. Buğday da şu şekilde bakın bir tanesi. Gayet güzel, kaliteli. Burası komple buğday. Burası komple buğday. Oraya yine mısır. Arkadaşlar buraya bir buğday ektiler, topladılar. Bir daha buğday ektiler. Bakın orada mısır var. Orada da buğday vardı. Buğdayı toplayıp tekrar mısır ektiler. Burada da yine mısır var. Yeni gelenler, videomuzu, canlı yayınımızı bir beğenin arkadaşlar. Ben de buradayım. Kendimi de göstereyim. Almanya'nın modern köyleri. Bakın burası da yine bir Almanya'nın köyü. on beş bin nüfuslu falan bir köy. Şu şekilde gösterelim. Almanya'nın modern köyleri, tarımı, skuterumuz. Bu ara YouTube videolarına geri dönmeyi istiyorum. İşten güçten fırsat bulursak. Bakın buradan sürekli bisikletliler geçiyor. Heh. Şimdi ben sizi bu çilek tarlasına götüreyim. Bizim köylerimiz de modern. <laughs> Hey, o kardeşim hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Şöyle bir gidelim bakalım. Evet. Çilek tarlasına götüreceğim sizi şimdi. Umarım ekran çok sarsmıyordur. Bakın burada burayı toplamışlar. Burada ne varsa. Şu karşı tarafta benzinlik. Bakın orası da benzinlik. Şu an benzin fiyatı da iki euro. Benzin, dizel ikisi de iki euro yani. Litre fiyatı. Bakın buraya yine çilek tarlası. Bir tane yırtıcı bir kuş gidiyor. Ne kuşuysa bu. Yayınımıza gelenler, canlı yayınımızı beğenir misiniz? Çok şükür kardeşim, seni özledim. Kafa beyazlamış. Aynen, saçlar boya. <laughs> Saçları boyadık. Bakın burada böyle konteyner gibi bir yer, bir şey yapmış adam. Gündüz buraya millet geliyor. Bak gençler de orada geziyorlar. Şu scooter'ı şuraya bir park edelim. Heh. Scooter şurada bir dursun.
Bakın burada şey yazmış. Hier nicht parken. Yani buraya park etmeyin diyor. Frische Erdbeeren. Erdbeeren dedi yani çilek arkadaşlar. Burası komple çilek tarlası. Gündüz buraya insanlar girip, acayip sinek var ama çok sinek var. Gündüz buraya insanlar girip çilekleri topluyorlar. Kendileri topluyorlar. Sonra da gelip burada ödüyorlar. Bakın bu samanı da o çileklerin aralarına aralarına atıyorlar ki insanların ayağı çamur olmasın diye. Böyle balya balya samanı hayvanlara değil yerlere döküyorlar milletin ayağı çamur olmasın diye. Evet, bakalım şöyle biraz gidelim. Şurası da Heim. Bakın Almanya'nın köyleri. Burada Heim arkadaşlar. İlticacıların, kaçak gelenlerin kaldıkları Heim burası. Bak bir tanesi camın önünde dişini fırçalıyor. Burada iki tane at vardı. Atlar gitmiş. Yayındaki arkadaşlar kendinizi gösterin. Sorularınız varsa yorum yapın. Evet, buradan bakın şu an bisiklet yolundan çıkıyoruz. Normal yola geçtik. Şurada bir paten alanı var. Bakın buralar hep şey, endüstri. Ufak ufak fabrika gibi iş yerleri yani. Şurada bir paten yeri var. Oraya bir girer miyiz? Çok güzel bir video. Teşekkürler. Çok güzel bir video. Biraz sarstık, kusura bakmayın. Evet, şuraya hemen bir girelim. Size paten yerini de göstereyim. Hop, skuterimizi çalmasınlar. Şurada dursun. Kim çalacak burada ya? Kapatalım. Ben buradayım. Bakın burada şey, paten alanı. Şu şekilde. Ufak bir köyün paten alanı burası. Almanya bağ ve elma bahçeleri ünlüdür. Almanya'da elma bahçeleri şeyde ünlü. Bodensee. Bodensee tarafında hatta video da çekmiştim. Oranın elmaları çok meşhur. Burada bir paten, scooter falan işte kaymak için bir alan yapmışlar. Daha çok gençler gelip burada oturuyorlar. Sohbet muhabbet ediyorlar.
Böyle bir yer Türkiye'de vardır illaki. Ufak bir köyde olsa böyle bir yer. Gençler gel- gelip burada oturup <laughs> çekirdek çitlerler. Arkadaşlar yayını beğenelim. Yayınımızı beğenelim. Bakın burada da böyle bir tünel var. Ne var içinde? Hiçbir şey yok. Burada yatan matan var mı? Sokakta yaşayan insan yok. Bakalım bunlar ne yemiş, ne içmiş burada. Çöpü möpü de yok. Hiçbir şey de yiyip atmamışlar buralara. Leslie yazmışlar. Köpeğin ismi. Kendi ismi mi? on sekiz yedi für die Gang. Evet. Bizim çekirdek çiğdem çıktı. Aynen. <laughs> Almanlar çekirdek çitlemeyi bilmiyorlar. Ben birkaç kişiye verdim öyle çekirdek de. Kabuğunu çitlemeden ağzına attı yemeğe, çok komik olmuştu yani. Yayın kalitesi iyi mi? Yayın kalitesi iyiyse böyle canlı yayınlar yaparız ya. TikTok'a takıldık. TikTok'ta ne varsa TikTok iyi değil ya. Ben YouTube'u seviyorum. YouTube'cuyum ben. Evet. Şöyle kameramızı çevirelim. Hoppala. Gidiyoruz. Gezdireyim sizi biraz. Bakın buralar hep arkadaşlar endüstri. Köy burası ya. on beş bin nüfusu olan falan bir köy yani. Bakın burası da Türk camisi. Şurası cami arkadaşlar. Almanya'da da hangi inanca sahipseniz öyle bir sıkıntı yok yani. Bakın burası ne camisiymiş? Bakalım. Donzdorf Kultur und Bildungszentrum diyor. Kurban kampanyası. Kurban kampanyası. Arkadaşlar ben buraya cami diye duydum. Yani hiç gelmedim daha önce. Bakın ne diyor? Kurban paylaşmaktır. Vermiş olduğunuz kurbanların yurt dışındaki ihtiyaç sahiplerine dağıtılmaktadır. yüz yirmi euro. yüz yirmi euro kurban bedeli varmış. İslam Kültür Merkezi iki bin yirmi bir kurban kampanyası. Evet. Şey de var. Bank I B A N'ı da var. Oraya da yardımlarda bulunabilirsiniz. yüz yirmi eurosu olan varsa içinizde. Hoppala şuradan düşmeden.
Bu tarafa gidiyoruz şimdi. Buralar hep endüstri yine söylediğim gibi. İş yerleri, fabrikalar. Bu ileride sokakta yatan birisi var. Size onu göstereceğim. Adam sokakta yatıyor. Arkadaşlar ses iyi mi bu arada? Yorum yapın. Sesimiz nasıl? Ekran biraz titriyor, kusura bakmayın. Hem scooter kendime sabitledim. Scooter sürüyorum. Hem canlı yayın. Bu arada hava kararmak üzere. Canlı yayın şu an. Kayıt falan değildir. Direkt canlıdayız. Kimler var? Kendini göstersin canlı yayında. Canlı yayının başlığına <laughs> Almanya'da tarım ve <laughs> yeni skuterum yazdım. Bakın burada da sigara otomatı vardı şu arkada. Sokaklarda böyle sigara otomatları var. Banka kartı ya da kimlik kartıyla alabiliyorsunuz. Şu köşede bir tane sokakta yaşayan adam var. Size onu göstereceğim şimdi. Hoppala. Yavaşça. Evet. Skuterumuzu kapattık. Bak yine şu köşedeki baraka gibi olan yer, yine orada çilek milek satıyorlar işte, çilek. Bakın burada bir adam var, sokakta yaşıyor. Şu an orada yatıyor. Burası çilek. Vendel diyor. Bakın adam da burada yatıyor sokakta. Adam direkt bana baktı. <laughs> Orada yatıyor arkadaşlar. Yaz kış o adam orada yatıyor. Şunu kendimize çevirelim de. Evet, ben de buradayım. Saçlarım griydi. Yıkandıkça sarıya döndü. Bugün tekrardan bir gri boya yaparım. Arkamızdan biri de geliyor. Bakın böyle karavanlar da var.
Şu dükkanlardan bir tanesi karavan dükkanı olması lazım. Bakın bizim burada Türkler oturmuş. Döner dükkanı var. Ben ne gösterecektim burada size ya? Ha, burası da bir market, alışveriş yeri. Müller var. Müller kozmetik dükkanı yani. Parfüm, şampuan, ıvır zıvır işte. Ne ararsan var. Kozmetik dükkanı. Şu adamın oradan bir daha geçelim. Yani üç senedir Almanya'da e, sokakta yaşayan gördüğüm sayılı insanlardan biri. Çok fazla sokakta yaşayan insan yok. Sen hangi şehirde yaşıyorsun reis? Almanya Stuttgart'tayım ben. Şuradan tekrar geçelim. Bakın adam orada yatıyor arkadaşlar. Şöyle kendimize çevirelim. Adam orada yatıyor. Köşede bakın orada. Yatıyor. Şimdi bizi kovalıyormuş. Gel lan buraya. Gel lan buraya diye. Bakın orada yatıyor arkadaşlar. Evet. Var mı soru, yorum var mı? Soru, yorum yoksa videoyu kapatabiliriz. Buna benzer canlı yayınlarda yapabilirim. Yani canlı yayın profesyonel olmayan spontan videolar arkadaşlar. Bu videoları kaydediyorum. Kaydediyorum bu videoları. Videolara yeni gören arkadaşlar da abone olursa kanalımıza, ilgi olursa canlı yayınlara, videolara video çekmeye devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.